Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün yine yalnızım. Yani her zaman yalnızım amına koyayım işte. Bu kadar basit olay. Hatta geçen gün ben bir Raptor'un videosundan sonra bunu çekmek istedim. Korkunç bir oyun. Daha üst tarafta bir sürü oyun var bak. Hatta bir şey vereyim. Bundan sonra iğrenç bir video gelecek. Mükemmel bir video. Neyse. Ben niye böyle oyunlar oynuyorum ben de bilmiyorum. Seviyorum saçma sapan oyunları. Şunun tipe bak. Maymun. Neyse. Başlayalım. Bölümler. Yapımcı. Bölümler değil bakalım. Tamam, buralara bakmayalım. Galiba orada bölümler var. Yapımcıya bakalım. Tamam. Aykut Koçmuş. Tamam, okey baba. Başla diyelim. Merhaba, adım Tunç. Çığlık filmin hastasıyım. Ben de bir kez demiştim, hiç sevmiyorum o filmi. Oradaki katilin maskesini alıp bir süre oynayıp sonra bir yere saklamıştım. Az önce Çığlık iki izleyince o maskeyi bulup anne babama ablama korkutmak istedim. Aman anam, ne fantazim vardı, anneni babanı korkutursun. Vale tabi ben onunla. Ana! Benim görsel resimde yaptığım resim la bu. Hoca buna yüz verdi. Böyle bir resim çizdim. Şey diye. Manzara resmi değil, şöyle bir resim çizdim. Ona yüz verdi. Vallahi o acı var ya. Cennetlik cennetlik vallahi. Şimdi o maskeyi nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Onları yerine bulup alemi korkutmalıyım. Yatağın altında de, ağla burada ya. Kazma. Kocaman şey. Hah buldun. Hah. Şimdi bunu giyene kadar bekle. İzleyemiyoruz mu seni giyinirken, tövbe yarabbim. Tamam giyindim. Şimdi acaba önce kimi korkutsam? Babamı mı korkutsam, kalp krizine gitmeye riski var. <laughs> Ben ne kadar da amına babam kend, adam kendi babasını öldürmek ister mi lan? Babama böyle şey yapsam babam beni yere yatırır siker. Neyse o kadar da abartmayayım da yani yastığı mastığı götüme sokar babam benim. Aa ben niye odadan çıktım, yatamıyor mu? Kaldırmış. Dur ananı sikim, az kalsın acayip şeyler yapıyorum şuraya. Ablasının götüne bak amına koyayım, nasıl göt. Baldır mı la oraya niye amına kas var bacak. İşte şekerim, ben de ona dedim ki bir saniye şöyle gidiyorum. Ne bağırıyorsun Tunç? Görmüyor musun, telefonla konuşuyorum şu anda. Kızlar gibi konuştum kızlar. Yapıyor. Ya hala bağırıyor Tunç, yeter artık, git başımdan. İşte dedim ki sonra sen bula bula bunu mu buldun dedim. Ayağımın ayağımın. Neden ablam da pek şey yaramadı. Niye acaba bu maske içerisinde çok korkunç göründüğümden bahse girerim. Aslında bir yerde hata yaptık ama neyse bir gidip annemi korkutayım bari. Annem burada mı? Oo, bu ne lan? Annenin özel eşyaları. Şurada. Şurada pembe bir şey var. Ucu. Ucu güzel değil. Neyse. Bu neler var?
Hop hop hop. Bir dakika la ablası. Ablasının dolabını açıp. İkisine lan. Girmiyor ablası. Oğlum aynı resimden kaç tane yaptınız ev amına? Neyse. Bu, buraya mı basacağız? He. Bu da anası herhalde. Yok. Ay. Dur. Annesi. Ay Tunç. Sessiz ol diyor. Bağırıyorsun. Tabi öyle demedi. Sokakta olanla izdivaç başladı. Sus hadi. Ya sus dedim sana, deme çocuk. Terleyeceksin bak kafana. Üf. Ya anne baksana bana be. Oyuncakları oynayacağına git ödevlerini yap. Çabuk. Ay kız kız görüyor musun yaşlı karıyı? Bu yaşta koca bulmaya gelmiş. Of bunlar bir ergine söylenecek sözler değil. Ama yapacak bir şey yok. Odama gidip durumu değerlendirsem iyi olacak. He şuraya gitmek istiyorum ben. He mutlak. Hamburger mi lan onlar? Ne amınayım, çok kutusu mu? Pınar. Hmm. Hadi odanda bir şey yakaladım, pembeydi. Pembe bir şey gördüm odanda. O neydi, bana onu açıkla anne. Anne! Babam hızlı mı yapıyor? Neyse neyse anne, ben sana karışmayayım, ben gidiyorum ya. Manzaraya bak, kapıdan şey açabilir mi? Ya senin odan sikeyim ya, hadi gidelim. Ablasına bir daha giremiyoruz mu? Ablasının götü de anlamıyorum, yarım saat yukarıdaydı. Allah'ım niye kimse korkuturamıyorum ben ya. Annem de korkmadı, ablam da. Kahretsin. Ne oluyor la? Babası içeri öyle mi geliyor? Ha siktir. Tunç, dur. Tunç ne bağırıyorsun? Haber izliyorum. Kes sesini. Tamam. <laughs> Niye ağlıyor şimdi bu annem? Ya delireceğim, niye korkmuyor bunlar ya? Neyse yeter artık. Ablasının götü versene emrem valla. Göt mü o direkt şeyinden başım vücudundan bir bacak çıkıyor. Götü yok ki ablası. Babamın korkudan kalp krizinden gitmesi gerek. Vay anasını avradını siktiğim, babasını öldürüp mirasının üstüne konacak herhalde. Kavat. Niye olmuyor? Ya neyse olayım. Niye olmuyor ya? Bir yerlerde hata olmalı. Biraz düşüneyim. Hah buldum. Oyuncu kitlesi. Bu ne lan? He biziz herhalde bu şey şey ne çabuk buldum. Sanırım akıllıyım. <laughs> Mütevazı ol. Oynama. Oynama bak kapatırım şimdi. Yo ben oynayacağım amına.
Heyecan yaratma be. Yaratmak Allah'a mahsustur bak. Benim gibi sabırsız oyuncular heyecana gelmez. Ben de istemiyorum ki heyecanı. Replikte ne yazıyorsa onu söylerim. Kabahat senaryonun yazanında. Her senaryo yazanı sikeyim. Dur okuyamadım orayı. Baş üstüne bulunduğum şey şu. Ben babamın yanına pijamayla kazakla çıkarsam takar mı beni? Hayır. Bir üniforma. Annenin çarşafını giy. Yani böyle kimse korkunç bulmaz. Korkmak için korkunç bir üniforma bulmam lazım. Önce beni korkunç yapacak bir kostüm bulmam. Hadi işe koyulma zamanı. He, dolapta var mı baba? Yok. Tamam çıkalım. Tamam. Vay şerefsiz. Bu da dedikoducu çıktı iyice. Mutfağa gidelim. Anne. La izle amına koydum benim bak. Lan sen ne yapıyorsunuz la? Sizi gidin. Film şey izleyeceğiz biz. La şurada bir şey var bak cebinde. Tavşan mı ne var bak. Buraya gelince saklanıyor hop. Oo. Anne! Baba baba ne buldum annemin odasında biliyor musun? Abi şu ne? Bu ne? Hayda o pek. Heh bu işime yarar diyor. Şunu alsın oğlum, o daha çok işine yarar. Bence yaramaz kanka. Tamam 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 tamam. Tamam hadi geç. Şimdi odama gidip bunu bir güzel kostüme dönüştürüyorum. Niçin lan? Annenin çarşafını gezdi harbi. Çarşaf. Dur hah buldum, bu biraz zamanımı alacak. İki saat amına şeylere, seri katillere dönmüş amına. Seri katillerden çıktı şey olur ya. Adı neydi? Böyle bir siyah giyinirler. Gezerler etrafta. Gece saatinde. Heh, neydi unuttum, neyse aman boş. <laughs> Ablasının kaşa bak amına, tek kaş. Ananı sikeyim, doksan derece kafası döndü. Vallahi şeytan. Cin. Cin var. Şöyle. Karılar mı başladı? Bohçacı karılar dönmüş. Ah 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 ah. Ablanın gözüne görünmeden ağlayarak odana gitmek için önüne gelen hızlıca tuşa bas. Ananı sikeyim, basın valla bas. Ohe ho he. Fırık fırık ıhım he he. Allah'ım ne dalga geçirdim ben, ne ne bağırdı bugün bana. Bugün bana be. Of vallahi sinirim bozuldu. Amına koyayım.
Onun poposuna vuran vurmuş zaten, ablana gerek yok ki daha vurmasına yayla. Ananı sikeyim, arkada denetim masası niye açık? Neyse bir şey olmaz. Neden böyle olduğunu anlayamıyorum. Yeterince korkunç gelmiyor mu? Kalbi etkisini daha gerçek korkunç bir duruma getirmemin bir yolunu bulmalıyım. Tamam, ablanı sik. Tövbe yarabbim tövbe. Lan senin çeneni kim şey takar amına? Çimetek gününde kim sana çıkar la? Tek kaşlı. Baba. Baba be. Baba annem bir şeyler yapıyor odasında. Başı örtür o kadın. Öyle şeyler odasında mı gezer? Sapık karı. He, ne buldum ben şimdi? Ketçap mı? Tamam hadi. He. Bardak al. Oo, bıçak ve ketçap. Ananı sikim, ananı sikim. Aa, yakalandık. Babamı sikecek bizi akşam. Lan ne oluyor? Ananı sikeyim. Ben şimdi buraya yarım saat. Bir. Ananı dur. Makro mu basayım ne? Ananı sikeyim, makro basacağım bak. Bir dahakine olmasın makro. Abi mouse'u değiştirmem lazım. Heh? Vallahi yaptım, makrosuz yaptım. Mouse'u değiştirmem gerekiyordu amına bir de yarım saat. Bir şeyler yapmalıyım. Ne yapacağım? Ne yapsam ne yapsam? Ha! Buldum kanlı bir bıçak. Amına koyayım zaten ketçapla bıçak aldım. Bıçağı götüne sokup kan çıkartacak halin yok ya. İki dakikada yaptım bunu, mükemmel. Heh. Üzerine atla. Dışk. Ablanı, ablasını sikiyor herhalde. Yalnız bir şey fark ettim. Ablasının götünden doğru sıkıyor bıçağı. Fiu. Sonra geri çarpıyor dışarı. Okey. Bu olmayacak. Oh yeah. Bu sanki porno ya bu. Sadece bağır. Bağıracağım. Bağırla. Amına yarım saat, iki saat oldu telefonla konuşuyor. Vay orospu. Sonunda emeğime kavuştum. Emeğime ne demek lan? Emeğime ne demek ya? Bilmiyorum, bir acayip. Gidiyor, bayıldı mı bu şimdi? Ana o. Ablam bayıldı, zor ayıldı. Ah, kafiye yapmışlar. Ceza olarak bir hafta harçlık vermeyecek. Bu akşam yemek yok. Ayrıca kostümlerimi de aldılar. Kapana kısıldım. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Ah. Ah. Sıçtı.
Bir hafta açlık vermeyeceklermiş. Kostümüm olmazsa ben ne yapayım? Şu an benim korktuğumu çok istiyorum. Artık evdeki kimse korkutacağına göre yapacak bir şey düşünmeliyim. Annem kostüm kesin bir yere sıkılmış. Atmış öyle şeyleri. Yarın sabah erkenden kalkıp kostüm arasam. Neyse hadi iyi geceler. Uyusun az uyandırmayayım. Şuradan ne oluyor? <gasps> Anam ben niye dönüyorum? Şahsi siktir iki basmadım. Esneme. Ah, yapmış. Günaydın oyuncu kitlesi. Günaydın. Saat beş otuz. Kostüm aramamışız. Amına koyayım benim yatma saatimde adam kalkıyor. Neyse kostüm arayalım hadi. Oğlum şurada değil mi kostüm işte. Kolum olan kostüm orada değil mi? Ablanın odasına git. Ablasında da var. Has siktir. Ablasının odasındaymış, annesinin değil. Herhalde. Aha. Baba! Ablam neler, ablamın odasında neler buldum baba. Annem de ne var. Sapıklar! Bunlar. Bunlar herhalde baba çifte çalışıyor evde. Yalnız oldukları zaman. Babasının tipi var mı? Var. Şuna yapıyor. Yasak. Ay. Ee, koltuğun altına bak, perdelerin arkası. Şuraya bak, dışarı çık. Yani kostüm sevdam. Abi odalar bitti. Nerede olabilir? Buzdolabına mı sağladı acaba? Şurada mavi bir şey var. Hmm. Burada mavi bir şey var. Ha. Ananı sikeyim. Oh neyse ki gitti. Şimdi dost doğru odama gideyim. Batu gitti yattı mı direkt la? Bir odaları gezer. Hmm, şimdi nereye sallayabiliriz? Ablanın yatak, ablanın götüne sok kostümü. Bu kadar basit. Hmm, doğru. Daha yatağın altıymış. Yüzüme yumuşak diye tahminen ne izleyeceğim. Tamam, tüm oynayanlara teşekkür ederim. Hoşça kalın. Oyun bitti mi? Aa. Kısa sürdü sanki.
Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Bunun ikincisini ben çekerim kanala. Hatta bugün çekerim. Devam ettiririm de. Devam ettireyim la hatta. Devam ettireyim, devam devam, aynı aynı. İkinciyi de oyna öyle bitirek. on beş dakika olmuş ama on beş dakikada. Olmaz. Neyse bu video bu kadar olsun, ben zaten direkt peşine çekeceğim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu bölümlük bu kadar. Şu bölümü bir daha oynamak istiyorum. Hayır, bu bölüm değil. Şu bölümü bir daha oynamak istiyorum. He lan, bu bölüm de değil, bir dakika. Pardon. Heh, bu bölüm. Şimdi çarşafı. Aa, en baştan oynatıyor ya. Siktir. Neyse arkadaşlar ya, bu bölümlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.